Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve videoları atlamadan, kesmeden sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ki hiçbir şey kaçırmayın. Evet, hız kesmeden eğitim videolar serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere harika bir uygulama tanıtacağım. YouTube izlenmenizi arttırabileceğiniz, YouTube kanalınıza abone arttırabileceğiniz, bin abone, dört bin saati kısa bir sürede yapabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Uygulama Google Play'de mevcut. Ben ayrıyetten videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan da indirerek kolay bir şekilde Gmail'inizle giriş yaparak kullanabileceksiniz. Evet, dilerseniz videomuza başlayalım. Uygulamamıza giriş yapalım arkadaşlar. Uygulamamız Y T Sosyal. Bu ekranda görmüş olduğunuz uygulama arkadaşlar. Evet, uygulamamıza giriş yaptık. Buradan e, videoları izleyerek kredi puanlar kazanabileceğiniz, kanallara abone olarak puanlar kazanabileceğiniz, videoları beğenerek e, puanlar kazanabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Dilerseniz de e, günlük otomatik oynatma var arkadaşlar. Burayı açtığınızda bir sonraki videoyu otomatik olarak geçiş yapıyor. Bu şekilde de işiniz olduğu sürece telefonu açık bırakarak e, video izleyerek puanlar toplayarak siz de e, dilerseniz kanalınıza abone, e, dilerseniz videonuza beğenme, izlenme gönderebilirsiniz. Evet, benim görmüş olduğunuz gibi otuz altı bin beş yüz sekiz kredim var, puanım var arkadaşlar. Evet. Uygulama çok güzel. Gerçekten işe yarıyor. Ee, sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu videoya rekor beğeni bekliyorum arkadaşlar. Beğeniler gelirse bu videoma beş yüz like gelirse arkadaşlar daha güzel bir video çekeceğim size. Bu tarz videoların devamı için e, rekor beğeni bekliyorum sizden arkadaşlar. Evet, buradan <clears throat> e, vaktim yok diyorsunuz. Yine parayla puan satın alabilirsiniz. Yani benim vaktim yok, e, ben video izleyip e, kredi biriktiremem, puan biriktiremem derseniz buradan parayla puan satın alabilirsiniz.
puan alarak e, kanalınıza abone, izlenme kasabilirsiniz. Dilerseniz de buradan V I P üyelik de alabilirsiniz arkadaşlar. Haftalık V I P üyelik yirmi bir T L yirmi dokuz kuruşmuş arkadaşlar. E, kampanya maliyetini yüzde on düşürüyorsunuz. Reklamsız kullanım. Abone sonrası sayıcı kaldır. Beğeni sonrası sayıcı kaldırıyorsunuz. Kampanya oluşturma limitini yüzde on arttırıyorsunuz. Yani dilerseniz de V I P üyelik alabilirsiniz. Evet, e, ödüllü reklam izle. Reklam izleyerek de yine kredi kazanabilirsiniz. Evet, salla kazan bölümü var arkadaşlar. Günlük e, her gün yeni girdiğinizde salla kazan yaparak yine ücretsiz e, kredi veriyor size arkadaşlar. Günde bir defa veriyor. Ve arkadaş davet et. Arkadaşlarınızı davet ederek edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi evet, kredi biriktirerek e, isterseniz izleyerek puan kazanabilirsiniz. Dilerseniz de kanallara abone olarak yine kredi kasabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar e, bu uygulamada kullanmış olduğunuz Gmail ile YouTube'daki Gmail'iniz aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde e, kanallara abone olup e, puan alamazsınız. Yani sistem tanıyor. Onun için e, hem YouTube'daki Gmail ile hem bu e, programda kullandığınız, uygulamada kullandığınız Gmail aynı olsun ki puanları alasınız. Bunlar da otomatik olarak da e, yine otomatik de e, abone olabilirsiniz. Evet, beğeni bölümü. Videoları beğenerek de yine kredi kasabilirsiniz. Evet, buradan kampanya oluştur bölümü arkadaşlar. Siz de buradan e, video linkinizi buraya ekleyerek kampanya oluşturabilirsiniz. İzlenme, e, dilerseniz abonelik, dilerseniz beğeni. Yalnız e, abonelik oluşturmanız için günlük sizin de on kanala abone olmanız gerekiyor. Beğeni e, almanız için de yine aynı. Günlük on kanala on videoyu beğeni yapmanız lazım. Böylelikle siz de abone ya da e, beğeni videosu e, verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Uygulama gerçekten çok güzel. Buradan yani kısa sürede bin abone olmanız işten bile değil. Yani ne kadar çok video izlerseniz o kadar çok e, puan kazanarak siz de videolarınızı izletebilirsiniz. dört bin saati doldurabilirsiniz. Yani bu e, otomatik oynatma çok güzel arkadaşlar. İşiniz olduğunda e, yani sınırlı gerçi ama e, yüzden fazladır herhalde. Daha yani sıralı otomatik olarak izletiyor. Bu şekilde izleyerek e, siz de kanalınıza kanalınızın abonelerini arttırıp izlenmenizi arttırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sürü video var buradan. Değiştirebilirsiniz buradan. Evet. Dünyanın her yerinden kullanıcılar var. Gerçek kullanıcılar. Kesinlikle arkadaşlar hile falan değil. Karşılıklı izlenme yaparak, karşılıklı kanallara abone olarak bu şekilde siz de kanalınızı büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videolara like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.